Merhabalar, ben Avukat Ayhan Öğmen. Bugün sizlere Obama'nın Kasım ayında yasal olmayan göçmenlerle ilgili geçirdiği idari kararın durdurulmasının ne anlama geldiği ile ilgili bilgi vermek için buradayım. Hepinizin bildiği gibi Kasım ayında Obama milyonlarca göçmeni sevindirecek idari kararı açıklamıştı ve bu kararın iki kısım olarak çocukları ilgilendiren tarafı bu ayın on sekizinde yürürlüğe girecekti ve büyükleri ilgilendiren, yani çocukların ailelerini ilgilendiren karar da Mayıs ayında uygulamaya geçecekti. Fakat bu hafta Teksas'ta, e, Teksas'taki bir hakim e, yirmi altı eyalet tarafından verilen itiraz üzerine, tabi bunun içinde Teksas'ta dahil, bu idari kararın durdurulması için e, acil tedbir kararı talebinde bulunmuşlardı. Bu dava neyle ilgilidir? Başta Teksas olmak üzere yirmi beş diğer eyalet, Başkan Obama'nın yirmi Kasım iki bin on dört tarihinde geçirdiği idari kararın kendi eyaletlerine ehliyet verme yükümlülüğü gibi birçok yükümlülük getirdiğini ve dolayısıyla anayasa ve göçmenlik yasalarına aykırı olduğunu dile getirerek idareye dava açmışlardır. Bu söz konusu idari davada mahkeme ihtiyati tedbir kararı almıştır. Aldığı ihtiyati tedbir kararı da söz konusu Obama'nın çıkardığı idari kararın uygulamaya geçmesini askıya almaktır. Yani bu eyaletin ya eyaletlerin ya da Obama yönetiminin haklı ya da haksız olduğu anlamına şu aşamada gelmez. Sadece büyük zararları engellemek için kimin haklı olup olmadığına mahkeme kararı verene kadar uygulamaya geçmesini engel olmuştur. Dolayısıyla var olan yasal olmayan göçmenleri, göçmenleri ilgilendiren bu idari karar sadece bir, bir süre daha ertelenip mahkemenin vereceği kararı bekleyecektir. Bu var olan durum daha önceden genç göçmenlere, yasal olmayan genç göçmenlere çalışma izni veren idari kararı etkilememektedir. Bu sadece iki bin on dört Kasım ayında geçirilen ve daha önceki e, haklardan faydalanan gençlere uzatma getiren durumu etkilemektedir. Dolayısıyla daha önceden iki bin on ikideki genç göçmenlere geçirilen yasalardan faydalanmak iste-, faydalanan kişiler bu haklarını devam ettireceklerdir. Hükümet bu karara beş numaralı temyiz mahkemesinde itiraz edeceklerini bu hafta dile getirmişlerdir. Bizim tahminimiz pazartesi itibariyle itiraz dilekçelerini sunacakları yönündedir.
Peki bu itiraz dilekçesi kabul edildiğinde ne olacağı noktasına gelirsek, bu noktada aslında birçok uzmanın düşüncesi Texas hakimi Hanen tarafından verilen kararın yanlış olduğu yönünde ve o yüzden herhangi bir şekilde bu temyiz mahkemesinin olumlu yönde karar vereceğini ve dolayısıyla bu ihtiyati tedbir kararının kaldıracağı gündeme gelmiştir. Eğer beşinci Temyiz Mahkemesi bu yönde bir karar verirse bunun da anlamı OBAMA'NIN Kasım ayında geçirdiği idari karar hemen uygulamaya başlayacaktır. Dolayısıyla bu ayın on sekizinde uygulamaya geçmesi gereken yasal olmayan gençler için olan uzatılmış çalışma izni durumu uygulamaya hemen geçecektir. Ve diğer e, aileler için olan durum ise Mayıs ayında kaldığı yerden başlamış olacaktır. Söz konusu karar ve diğer e, gelişmelerle ilgili sorularınız varsa ofisimizi bir iki yüz on iki iki yüz kırk beş yetmiş yetmiş telefon numarasından ya da info at ogmen law nokta com üzerinden e-mail atarak ulaşabilirsiniz. Teşekkürler ve iyi günler.